Halterde iki bin yirmi beşte katıldığı şampiyonalardan dokuz madalya kazanma başarısı gösteren Ordulu milli halterci Yusuf Fehmi Genç, iki bin yirmi altıda Gürcistan'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya için çalışmalarına devam ediyor. Ortaokul döneminde spor hayatına güreşle başlayan ve daha sonra beden öğretmeninin tavsiyesi üzerine halterle tanışan milli sporcu, yaklaşık on yıllık kariyerinde Türkiye, Avrupa ve dünya şampiyonlukları kazanmayı başardı. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da kasım ayında düzenlenen altıncı İslami Dayanışma Oyunları'nda yetmiş bir kiloda iki altın madalya ile şampiyonluğa ulaşan Yusuf Fehmi Genç, iki bin yirmi altıda düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'nda yeni sikleti yetmiş beş kiloda mücadele verecek.
Önümüzdeki senenin e, Dünya Şampiyonası benim için gerçekten çok önemli. Çünkü iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatları için kota maçımız başlıyor Dünya Şampiyonası'nda. Ben elimden gelen mücadeleyi devletim, milletim için vermeye çalışıyorum. Sağ olsun, ben on yıllık sporcuyum. on yıldır gençlik sporun altyapısında büyüdüm, bugünlere kadar geldim. Yani devletimiz, milletimiz var olduğu sürece ben elimden geldiğince ülkeme hizmet etmeye devam edeceğim.
Hazırlıklarını memleketi Ordu'nun Ünye ilçesinde sürdüren Genç, A A muhabirine, iki bin yirmi beşin kendisi için güzel geçtiğini, katıldığı şampiyonalardan çoğu altın olmak üzere dokuz madalya kazandığını söyledi.
iki bin yirmi beş yılı bizim için çok özel ve güzel, bol madalyalı geçti. Ülkemiz için çok güzel yarışmalara katıldık, çok güzel madalyalar kazandık. İstiklal Marşımızı farklı, e, dünya ülkelerinde İstiklal Marşımızı okuttuk.